Ne yani, hedef koymayacak mıyız?
Vallahi ben olsam koymazdım. Zaten hedefleri çok yüksek koyuyorsunuz. Çalışanlara da nasıl hedefi tutturamayacağım diye çalışmayı bırakıyor. Stresin artması hataların artmasına yol açar. Yani bu hedef sizin başınıza bela olur. Çalışanlarınız etik dışı yollara sapabilir. Bir ürünün olmayan özelliklerini varmış gibi gösterir. Veya bir kadın çalışan dişiliğini kullanarak satış yapmaya kalkabilir. Bazı satıcılar yalvararak, duygu sömürüsü yaparak satış yapmaya çalışabilir. Birçoğu müşteriye şimdi alın sonra iade edersiniz diyecek kadar işi ileriye götürebilir. Yani bu hedef işi sakat iş. Ben hedefe karşıyım. Bu Soma'da ölen 301 işçimiz. O ayki hedefi tutturabilmek için ölmedim. Trafikte kanlar içinde yatan motosikletli gençler o pizzayı 30 dakikada o adrese götürebilmek için ölmüyor.